Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Bugün yanımda Tarık arkadaşım var. Merhaba Tarık, videoya hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar küçük ev kapışmaları oynuyoruz. En iyi küçük evi yapan oyunun kazananı olacak. Tarık, kendine güveniyor musun?
Ben kendime her zaman güveniyorum zaten kanki. Büyük evi de yaparım, küçüğünü de yaparım.
<laughs> Göreceğiz bakalım Tarık en iyi evi kim yapacak arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yorumlarda oylayacaksınız çünkü arkadaşlar. O zaman Tarık başlayalım mı?
Bence başlayalım ama ilk önce ortaya paravan koymamız gerekiyor.
O zaman arkadaşlar videoya like attıysanız, kanalımıza abone olduysanız ve bildirimleri açtıysanız arkadaşlar hemen paravanı koyuyorum ve yarışmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evimizi böyle belirli bir bloktan yapmak zorunda mıyız?
Hayır Tarık, zorunda değilsin. En iyi evi yapman gerekiyor. Ev güzel görünmeli ve Ferited ailesi oylayacağı için Ferited ailesinin göz zevkine uygun bir şekilde evi yaparsan oyunu kazanırsın.
He anladım, yani böyle elmas ev, altın ev, zümrüt ev.
Hayır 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 Tarık, kesinlikle öyle zümrütten elmastan yapmana gerek yok kazanmak için yani, merak etme kardeşim. <laughs> Ulan Tarık, sorduğun soruya bak. Ev yap işte, geç kardeşim. En iyi evi yapan kazanıyor işte. Ne soru soruyorsun?
Ne bileyim oğlum, sorayım dedim sadece, merak ettim.
Tamam Tarık, bir daha merak etme kardeşim. Arkadaşlar evin zeminini böyle tahtadan yapacağım. Kara tahta kullanacağım. Evin duvarlarını da normal tahtadan yapacağım. Ben bu arada tahta bir ev yapıyorum. O kadar da büyük bir esprisi olmayacak yaptığım evin. Ama arkadaşlar evim yani fena da durmayacak şimdi. Allah var yukarıda. Videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Ve Tarık'ın evinde benim evimi de yorumlarda oylayın arkadaşlar. Şimdi ben evime bir tane garaj da yapacağım yanına. Tabii ki de evimin garajının içinde bir tane arabası da olacak. Çok güzel bir ev olacak benimki arkadaşlar. Bahçeli mahçeli falan olacak. Videonun sonuna kadar izleyin, görürsünüz zaten.
Arkadaşlar henüz ben evimi yapmaya başlamadım. Ama şimdi fakire, yani Ferit'e arkadaşlar efsane bir troll tuzak yapacağım. <laughs> Gideceğim onun tarafına küçük zombi koyacağım arkadaşlar. Küçük zombi de sonra onu kovalayacak. <laughs> Çok güzel olacak arkadaşlar, göreceksiniz. Hadi bakalım şöyle hemen koyuyoruz.
Arkadaşlar arabamızı böyle koyduk. Az sonra arkadaşlar böyle buranın üzerini kapatacağım ve burası bir garaj olacak arkadaşlar. Araba garajı. Ha? O ses de ne lan öyle? Olamaz! Zombi! Küçük zombi! Hayır! Bırak peşimi! Bırak! Olamaz arkadaşlar! Olamaz! Peşimde küçük zombi var ve beni kovalıyor. Hayır! Bırak diyorum peşimi, bırak diyorum. Tamamdır arkadaşlar, izimi kaybettirdim. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Oh be, peşimden gitti arkadaşlar. Evin içine mi girsem acaba? Dur, evin içine girdim arkadaşlar. Evin içinde beni asla bulamaz. Aa, buldu buldum. <laughs> Olamaz, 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 olamaz. Öldü. İşte bu. Ne oldu he? Ne oldu? Artistliğin kime? Tarık.
Efendim kanki?
Bunu sen mi bana yaptın?
Yo, niye ben yapayım?
Niye Tarık sen yapmıyorsun ki? Gündüz zombi gelmez ki normalde. Niye acaba gündüz zombi geldi, değil mi?
Yo oğlum ben yapmadım, Allah Allah. Ben seninle niye uğraşayım, Allah Allah, git işine bak.
Ya Tarık ya, kesin Tarık yaptı arkadaşlar. Yorumlarda yazsanız arkadaşlar, Tarık mı yaptı? Lütfen yorumlarda yazın, yorumlarınıza kalp bırakacağım arkadaşlar. Bence Tarık yaptı. Ama ben şimdi Tarık'a ne yapacağımı çok iyi biliyorum arkadaşlar. O beni böyle trollemeye devam etsin. Ben onun trollümü arkadaşlar alasını yapacağım. Hayatında görmediği trollü yapacağım arkadaşlar Tarık'a. <laughs> Evimizin kapısı burada arkadaşlar. Böyle eve girdiğiniz zaman bakın şöyle küçük bir ev sizi karşılıyor. Bence benim evim efsane oldu arkadaşlar. Sizce nasıl oldu şimdiki halinden? Yorumlarda oylayın. Ben çok beğendim.
En iyi ev benimki oldu.
Seninki mi oldu Tarık? Emin misin?
Evet, bakın arkadaşlar, süper değil mi? Bence benimki daha iyi oldu seninkinden. Seninki var ya iğrenç olmuştur.
Tarık görmeden nasıl böyle konuşabiliyorsun?
Konuşurum çünkü benimki harbiden efsane oğlum. Ben bildiğin şey yaptım.
Ne yaptın Tarık, çok merak ettim.
Ya şimdi söylemeyeyim ama söylersem kopyalarsın sonra, boş ver.
Ya he he Tarık, sanki senin evine çok meraklıyım da. Allah'ım yarabbim ya. Ne yaptın işte söyle.
Boş ver. Arkadaşlar yorumlarda oylasanıza. Benimki nasıl olmuş? Benimki daha iyi bence. <laughs>
Arkadaşlar bu arada evime böyle bir çatı ekledim. Eve böyle giriyorsunuz. Benim evim daha iyi arkadaşlar. Bakın cam bile ekledim yani. Şimdi Ferited ailesi Tarık'a efsane troll tuzağım için Tarık'ın evinin altına arkadaşlar. Buradan gerçekçi gizli bir çukur kazacağım. Hatta arkadaşlar çukuru kazmaya şöyle başlayalım diyeceğim. Nereden kazsam? Şuradan kazacağım arkadaşlar. Tamamdır canım ailem. Aşağı doğru kazacağım Tarık'ın yerine doğru. Tamam böyle böyle. Bakın çukur böyle arkadaşlar. Şu anda o kadar küçüğüm ki arkadaşlar. <laughs> Çukura zor sığıyorum baksanıza. Neyse Tarık'ın yönüne doğru şöyle kazalım kazalım kazalım. Aha arkadaşlar Tarık'ın yerine çıktım. <laughs> Tarık beni görmemeli. Şöyle ufak ufak kıralım şunları. Üstümüzü kapatalım. Tarık görürse arkadaşlar anlar. Tamam şöyle. Şimdi tam evinin altına, Tarık'ın yaptığı evin altına böyle çukur açtım. Az sonra arkadaşlar buraya TNT yerleştireceğim. Hatta şöyle büyüteyim burayı. Hatta direkt çıkayım arkadaşlar. Acaba Tarık nasıl yapmış ona bakacağım. Ha. Aslında fena yapmamış. Neyse. <laughs> Artık geri dönme vakti arkadaşlar. Tarık bizi görmesin. Şöyle aşağı inelim. Kırdığımız yeri de kapatalım.
Arkadaşlar ben havuz bile yaptım lan. Bakın evimin havuzu bile var arkadaşlar. Bakın woohoo, işte bu. Böyle içine girebiliyorsunuz. Daha sonra böyle de çıkıyorsunuz arkadaşlar. Kardeşim söyle bakalım sen ne yaptın? Hayırdır sesin sedan çıkmıyor. Yenileceğini anlayınca sesi kesildi arkadaşlar. <laughs> Uğraş oğlum uğraş. 5 dakika kaldı. 5 dakika sonra seni yeneceğim. Ana burası boşluk kalmış arkadaşlar. Burayı hemen şöyle kapatalım. Tamamdır Ferited ailesi. Şimdi evimizin içini yapacağız ve üst kata bir tane ikinci kat çıkacağım. Yani burası iki katlı olacak aslında arkadaşlar.
Vay be, bayağı zor kurtuldum arkadaşlar. Az kalsın beni görecekti burada açtığım çukuru. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Burayı kapattı. Delik var dedi ve anlamadı bile arkadaşlar. <laughs> Aslında o deliği ben açmıştım. Çukuru da ben açtım. Çukuru da görmedi. Neyse şimdi buradan çıkalım ve evimizi yapmaya devam edelim. Tarık duyduğuma göre havuz yapmış arkadaşlar. Sen havuz yaparsan ben mahrum kalır mıyım? Ben de havuz yapacağım arkadaşlar. <laughs> Evet, havuzumuz hayırlı olsun arkadaşlar. Hadi girelim içine. Woohoo!
Havuzumuz çok güzel oldu Ferited ailesi. Ben de kendim havuz yaptım. Şu yer bir tık alçak kalmış arkadaşlar. Şunu bir tık böyle yükseltiyorum. Şuradan da yükselteyim. Tamamdır arkadaşlar. Demek istediğim buydu. Böyle girdiğiniz zaman yere düşüyordunuz. Ben bunu bir blok yükseltince artık direkt böyle dümdüz giriyorsunuz evin içine. Şuraya bir tane yatak ekleyeceğim arkadaşlar. Bu yatağımız. Hatta bir tane daha yatak ekleyeceğim. Yanına bir tane daha ekleyeceğim. Bu da sandık arkadaşlar. Böyle bayağı bir sandık koyuyorum evin içerisine. Bunlar da sandıklarımız. Süper oldu lan. <laughs> Birazcık küçük bloklardan zor oluyor ama olsun arkadaşlar. Yine de fena durmuyor. Burayı arkadaşlar kapatacağım. Şöyle kapatalım. Üstü kapattıktan sonra alt tarafına da çit çekeceğim arkadaşlar. Eve çit çekmek gerekiyor. Sonra domuz girer, ne bileyim ayı falan girer arkadaşlar. Hayvanlar saldırır. O yüzden bir tane çit çektim böyle ufak bir tane. Tamamdır, girdim eve. Buraya da bir tane arkadaşlar son olarak cam ekleyeceğim. Tamamdır.
Arkadaşlar benim evim iki katlı oldu. Buradaki merdivenden şöyle çıkıyorsunuz. Ayrıca evimin balkonu bile var lan. Balkonu arkadaşlar, bakın balkonlu yaptım. <laughs> Bende havuz var. İki katlı, balkonlu. Ona göre oynayın yani arkadaşlar. Benim evim her türlü senin yaptığın evden daha iyi kardeşim.
He Tarık he he he, sus be sus bir be.
Oğlum benimki iki katlı. Seninki kaç katlı?
İki katlı mı yaptın?
Evet, benim evim iki katlı. Seninki kaç katlı?
Benimki Tarık bir katlı. Eyvah eyvah, nasıl iki katlı yapmayı başardın öyle? Bekle bekle. Ben de iki katlı yapacağım o zaman.
İki katlı mı yapacaksın harbiden?
Evet Tarık, iki katlı yapacağım tabii ki de. Böyle arkadaşlar TNT'leri bırakıyoruz evin altına. Daha sonra şöyle kızıltaş çekiyoruz. Çek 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 çek. Tamamdır arkadaşlar. Hemen bir tane şalter koyalım. Buraya koyacağım arkadaşlar. Oldu.
Ah evim evim güzel evim. Kaç dakika kaldı kardeşim? Paramı ne zaman indiriyoruz? Senin evini çok merak ettim.
Şimdi arkadaşlar dünyanın en garip patlamasına şahitlik edeceksiniz. Hazır mısınız? Haydi bismillah.
Hayır.
Tarık pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Hadi bakalım Tarık, açıyorum paravanı, hazır mısın?
Ben hazır değilim.
Niye hazır değilsin Tarık, ne oldu?
Bilmiyorum. Şu an açmasak olur mu? 5 dakika daha versen.
5 dakika daha mı? Neden ki Tarık, ne oldu ki?
Bilmiyorum işte. 5 dakika daha ver ne olur.
Allah Allah. Yo Tarık açalım bence, ben merak ettim. Niye 5 dakika daha vereyim ki sana, anlamadım yani. Neyse açıyorum ben arkadaşlar paravanı. Tarık saçmalamaya başladı. Şöyle 1 2 3 1 2 3. Aa Tarık, evinin hali ne böyle?
Bilmiyorum kardeşim, sanırım doğalgaz patladı. Evim bir anda patlamaya başladı.
Patladı mı? Vah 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 vah. Ne olmuş evine? Hani evin iki katlıydı Tarık? Evin bir kata düşmüş. <laughs>
Gülme be gülme.
Tamam Tarık ya. Oo havuzun falan da var. Güzel bir havuz yapmışsın buraya. Ama Tarık şanssızlık işte. Ne yapalım, evin patlamış işte. Patlayacağı tutmuş.
Evet ya.
Yapacak bir şey yok Tarık, şanssızlık. Her neyse arkadaşlar, yorumlarda oylamayı unutmayın. Sizce benim evim mi daha güzel yoksa <laughs> Tarık'ın evi mi daha güzel? Yorumlarda lütfen oylayın arkadaşlar. Yorumlarınıza kalp bırakacağım.
Yoksa sen mi yaptın?
Yo Tarık, ben öyle şeylerle uğraşmam ki. Saçmalamayı kes kardeşim. Ben niye uğraşayım senin evini patlatmakla? Ben evimi yaparım, otururum yani kardeşim.
Havuzumu bile çalmışsın.
Havuzunu mu? Yo Tarık, bu benim kendi aklıma geldi. Ben senin havuzunu çalmadım ki.
Bir saniye, burada tünel var. Birisi tünel açmış. Ve bu tünel senin tarafından çıkıyor. Sen mi yaptın lan yoksa?
Tarık, ne tünelinden bahsediyorsun?
Gel lan buraya.
Tamam Tarık, kusura bakma. Vallahi ben yapmadım. Vallahi bak kusura bakma kardeşim.
Doğru söyle.
Tamam Tarık, ben yaptım. Tamam vallahi. Kardeşim bir daha yapmayacağım. Vallahi gözünün yağındayım, yapma. Allah'ını seversen peşimi bırak. Lütfen peşimi bırak. Her neyse arkadaşlar, sağda ve solda iki tane video var. Tarık şu an beni kovalıyor. Onları lütfen tıklayın. Videomuza like atın. Kanalımıza abone olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.